Burada açıklanması gereken bir nokta var. Kader mekanizması evrendeki fonksiyonunu yaparken asli prensibe tabi bulunan zaman prensibi ile birlikte yürür. Zaman prensibinin evrendeki durumu asli zamandır ve asli zamanın çeşitli alemlerden geçerken o alemlere göre belirişleri vardır. Bunlardan birini dünyaya özgü yüzeysel zaman idraki, diğerini de dünya üstü alemlere özgü idraki zaman diye biraz önce açıklamıştık. İşte kader mekanizması dünyada fonksiyonunu ancak asli zaman ile birlikte yapabilir. Yani kader mekanizması asli prensibin muhasebesini ve teknik ifadelendirilmesini yaparken ölçü olarak zamandan yararlanır. Zaman mekanizması hem lüzumlu hem de zorunludur. Lüzumludur çünkü asli prensibin had ve öz olarak belirlediğini gerçekleştirmede kader prensibinin ölçütü ve ölçüsü zamandır. Zaman olmayınca kader prensibi ölçüsüz kalır ve teknik fonksiyonunu yerine getiremez. Zorunludur çünkü zaman mekanizmasının değerlendirme niteliği olmazsa kader mekanizmasında ahenk, bundan dolayı da asli prensip ile vazife ve tekamül planları arasında irtibat ve bu prensiplerle planlar ile alemlerin oluşlar ve akışlar nizamına mutabakat olmaz ve nihayet değer farklanmalarının belirlenmesi ve kıymetlendirilmesi imkansızlaşır. Dolayısıyla miktar ve sonra nitelik nizamsız kalır ki bu takdirde bütün tatbikatlar odağını kaybetmiş olurlar. Asli zaman akışının dünyadaki belirişine yüzeysel zaman diyorduk. Buna karşılık yine evren boyunca akıp giden ve her aleme özgü ayrı belirişler gösteren kaderin de dünyadaki tezahürü mekan formlarıdır demiştik. İşte dünyada zamandan ayrılmayan ve zamanla kıymet ve ayar ölçüsünü bulan mekan, kader prensibinin dünyadaki fonksiyonunun sonucudur. Bu bilgilerle de kaderin dünyada zaman mekanizmasıyla birlikte beliren mekan halindeki tezahürünü açıklamış olduk. Ve açıkça belirttik ki zaman ve mekanla mevcudiyet gösteren bütün realiteler, insanların özgürlük esasına dayanan cehit ve gayretleriyle layık olacakları veya kazanabilecekleri derecelerin, yine zaman ve mekanla ölçülüp biçilmiş, yani zaman ve mekan kadrolarında vazifeli varlıklar tarafından takdir edilmiş bir takım icap zorunluluklarıdır.
Çünkü şurası bir hakikattir ki, asli icapların ve bu icaplara bağlı bütün mekanizmaların evrendeki tatbikatları, asli icap, asli zaman ve kader mekanizması kadrolarında çalışan organizasyonların vazifelileri tarafından yapılması zorunlu yükümlülüklerdendir. İşte üniteden süzülerek asli tesirlerle evren içine yayılan kader ve zaman mekanizmalarına ait tesirler, bu mekanizmaları yürüten kadrolar dahilinde vazifelenmiş, büyük vazife planlarının evrensel faaliyetleriyle tatbikat zeminlerini bulurlar. Ve bu kadroların bütün elemanları yerli yerine yerleşmiş, vazifelerini hakkıyla idrak etmiş kudretli varlıklardır. Zaman ve mekan hakkında verilmiş olan bu bilgilerden sonra iyice anlaşılmış olur ki, dünyada herhangi bir konuda şu insanın mukadderi bu imiş demenin manası, o insanın o konuda içinde bulunduğu olayları meydana getiren bütün madde kombinezonlarının belirli zamanlara bağlı olarak bir araya gelişleri ve bağlanışları o anda o şekilde tezahür etti demektir ki, mekanın tarifini iyi kavramış olanlar bunun da o insanın etrafında ona göre mekanlar kuruldu demek olduğunu idrak ederler. Aynen kaderi yardım etmedi sözü de onun hakkında beklenilen bir konuya ait madde kombinezonlarının beklenildiği tarzda değil de başka şekillerde meydana geldiğini ifade eder ki, bu da yine o konu etrafında arzu edildiğinden başka madde şekillerinden ve durumlarından kurulmuş bir mekan demek olur. Özetle mekanı ifade eden maddenin her hal ve şekli, olayların her durumu kaderin bir belirişidir. Elini oynatan bir insanın bu hareketine zemin olan ortam bir mekandır ve kaderin belirişidir. Yürüyen bir insan için bastığı yerler mekandır. Gökyüzüne bakan bir kimse için yıldızlarıyla, bulutlarıyla, renkleriyle, bütün görünüş ve durumuyla gökyüzü mekandır ve kaderin belirişidir. Dikkatini vücudunun herhangi bir noktasına çeviren insan için orası mekandır ve kaderin belirişidir. Düşünen bir insan için muhayyilesi mekandır. Olaylar arasında ilişkiler kuran idrak bir mekandır ve kaderin belirişidir. Özetle evrende görünen her şey, her varlık, insanın bizzat kendisi bir mekandır ve bunların hepsi kendi alemlerinde kaderin birer belirişidir. Çünkü bütün bunların şekillenmeleri, çeşitli tarzlarda birbirine bağlanmaları, sayısız kombinezonlar halinde analiz ve sentezlere tabi tutulmaları, yani bütün olayların ve madde hallerinin meydana gelmesi, mekanın çeşitli varyeteleridir ki, bunlar da kader mekanizmasının fonksiyonu içinde yürürler.
Varlıklar sahip oldukları özgürlükleri sayesinde sürekli olarak sınavlar içinde bulunurlar. Bu sınavlar karşısındaki davranışlar, müsbet veya menfi reaksiyonlar, özetle başarılı oluşlar veya olamayışlar, kaderin takdir ve tespit ettiği madde kombinezonlarının, yani mekanların sonsuz hal ve durumlarının meydana gelmeleri sonucunu doğururlar ve varlıklar liyakatleri derecelerine göre bu olayların çeşitli durumlarında yaşarlar. İşte bütün olaylar ve onları meydana getiren bütün madde kombinezonları her biri kader mekanizmasının birer belirişi olan mekanlardan ibarettir. Özetle varlıkların fiil ve hareketlerine göre derecelerinin ölçülüp biçilerek asli icaplardaki durumlara uydurulmaları için muhasebe işlemlerinden geçirildikten sonra ayarlanmaları ve formlara bağlanmaları kader mekanizmasının asli icaplar altında asli zamanı kullanarak çeşitli madde ve olay formlarını ve tertiplerini meydana getirmesi demektir. Artık bu bilgilerden sonra vazife planına henüz girmemiş ve en küçük hareketlerine kadar her durumları sınavlara tabi tutulmuş dünya insanlarının gelecekleri hakkında ad ve zaman belirterek kesin dille konuşmak doğru olmaz. Çünkü insanlar özgürlüklerini kullandıkları yönlere göre çevrelerinin ve mekanlarının, yani tek kelimeyle kaderlerinin yürüyüşünü kendileri sonuçlandırmaktadırlar. İstikbale ait sözler bazı kayıtlar altında ancak hakikatlerin tahakkuk etmekte bulunduğu vazife planlarında söylenebilir. Dünyada geleceğe ait kesin yargılarda bulunmak, bütün insanların özgürlük yetkilerini reddetmek olur. Bir noktadan itibaren diğer bir noktaya yürümek üzere serbest bıraktığınız küçük bir karınca bile, ister yolunda aynı hızla yürüyerek belirli zamanda o noktaya varır, ister biraz eğlenerek veya sağa sola saparak yolunu uzatır, isterse gerisin geriye dönerek yolunu büsbütün değiştirir. Bütün bunlar onun alacağı sonuçların şeklini, yani onun kaderlerini belirler. Yukarıdan beri verilmiş olan bu bilgiler, evrene bir projektör ışığı sembolüyle indiğini kabul ettiğimiz asli icapların, ruhları ve maddeleri kapsayan kudretleri arasında kader mekanizmasının ve asli zamanın da bulunduğunu ve asli icapların gerçekleşmesinde bunların ne kadar önemli rolleri olduğunu anlatmaya yeterlidir.